Arkadaşlar birçok arkadaş arıyor. Bir Elazığ'daki Nizamiye Türk'ün Başkanımızı arayalım. Kuaförler Berberler Oda Başkanı. Tabii insan dostlarını arar arkadaşlar. Kısa öz daha iyidir. Telefonu fazla meşgul etmemek lazım. Ülkemizde maalesef arkadaşlar. Geçen gün Ankara'da da oldu, Manisa'da da oldu.
Efendim Abdullah abi.
Alo Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, başkanım geçmiş olsun.
Allah razı olsun Abdullah abi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol Sayın Başkanım. İnşallah iyisiniz başkanım benim. Bir sıkıntı yok başkanım benim.
Abi biz iyiyiz de çok şükür hamdolsun da yani işin esasında insanlar çok kötü, perperişan ya.
Ha, başkanım.
Ya abi hem hava soğuk hem iklim sert. Yani korku var, kimse evine girmiyor.
Evet başkanım. Evet Sayın Başkanım.
Yani Allah yardımcıları olsun.
Amin. Amin başkanım, bir de hani alçılar devam ediyor. Yani Elazığ merkez Sivrice'de olmasın.
Devam ediyor tabii şu an devam ediyor. Ya küçük küçük depremler oluyor da bak 4 oldu bilmem 5 oldu.
Evet.
Yani Allah beterinden saklasın. Böyle bir deprem ilk defa gördük ya.
Evet başkanım, yani gerçekten hani bir de hava da soğuk, gerçekten daha zor ama en azından erken olması da biraz herkes uyanık olması da bir nevi biraz daha bence iyi. Yani Allah göstermesin daha geç saatte olması, yani mesela geç saatte hani olup herkes uykuda yakalaması daha kötü diyor.
Amin, amin abi. Allah daha beterinden saklıyor inşallah.
Oldu Sayın Başkanım, tekrar başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi Abdullah abi, sağ olasın, Hürmetler abim benim, sağ olasın.
Saygılar, saygılar başkanım, saygılar, saygılar başkanım, saygılar, saygılar. Saygılar başkanım, saygılar, saygılar. Evet arkadaşlar. Allah korusun arkadaşlar. Gerçekten ülkemizde depremler başlandı yani. Ülke genelinde değişik illere de oldu ve bugün de 6.8 Elazığ genelinde arkadaşlar oldu. Alçılar devam ediyor. Halk dışarıda. Hava soğuk, gerçekten çok çok kötü. Az önce Elazığ'daki başkanımızla görüştük. Allah hepimizin efendim yardımcı olsun diyelim. Burada sosyal medya arkadaşlar çok önemli. Sosyal medyada paylaşım yapmak burada önemlidir. Daha önce de ben bahsettim. Sosyal medyada depremleri anında paylaşıp kimisi uykuda olunca, kimisi evde olunca, mesela çocuğu evde, ailesi evde bir nevi telefon açarak, uyararak, o yüzden sosyal medyayı da yalansız, abartısız kullanmak lazım. Yani lütfen bu konuda biraz daha duyarlı olalım. Yani bugün Elazığ'da oldu, yarın bizde yine olur, her yerde olur. Ülke olarak arkadaşlar biraz daha arkadaşlar dikkatli olalım, duyarlı olalım ve kesinlikle sosyal medyada da yanlış, yalan, abartılı, ne büyütücü ne de küçültücü bir haberlerden de uzak duralım arkadaşlar. Allah sonu hayır etsin şu anda gördüğü gibi.
Yani sosyal medya gerçekten çok önemli bu konuda. Telefon çok önemlidir. Tabii çok fazla telefonla meşgul etmemek lazım. Şimdi hatlar efendim tıkanıyor. Kısa öz aileler birbirini sorar odur. Elazığ merkezli depremde tabii Diyarbakır'da, Malatya'da, Urfa'da ve çevre illerde Bingöl'de tabii yansıdı. Allah sonu hayır etsin arkadaşlar. Ülke olarak hepimize efendim geçmiş olsun. Tabii kırsal kesimde de maalesef acı haberler gelmeye devam ediyor. Tabii araçlar içinde beklemek daha iyidir soğuk havada. Allah efendim yardımcı olsun ülke olarak. Allah'a emanet olun. Saygılar.